Merhabalar arıcı dostlarım. Kovanlarımızda yeteri kadar bal stoğu ve kış mevcudu oluşturmak için kritik zamanlardayız. Bundan sonrası kış. Bu yüzden gönül rahatlığıyla arınıza verebileceğiniz harika bir kek videosuyla karşınızdayım. Öncelikle kendi çektiğim 30 kilogram kadar şekerden, pudra şekerini bu işin ana malzemesi olarak kullanıyorum. Bunun yanı sıra her ihtimale karşı vitamin mixi. Bundan 2 paket koydum. İçine birbirini tutması için daha sonradan 10 kilogram kadar kendi balımdan, çoğunlukla çiçek balı, kendi eski ballarımdan koydum ve yanına da bu arı yemi olarak kullanılan, stok yaptırmak için kullanılan o şuruptan koydum. Sonra bunların hepsini fırıncıların kullandığı hamur yoğurma makinesinde hepsini birleştirdim. Yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar bunlar böyle karıştı. İlk başta biraz cıvıkmış gibi gözükse de 40 dakikanın sonunda şu görmüş olduğunuz kıvamı aldı. Çok da güzel oldu. Dediğim gibi gönül rahatlığıyla arınıza verebileceğiniz bir şekilde içinde ne olduğunu biliyorsunuz en azından. Bunu çok güzel bir şekilde tükettiler. Hem yavruya bindi hem de arı gerekli kış stoğunu da yaptı. Hepinize sağlıklı günler dilerim.